Bismillahirrahmanirrahim. 19. mektuptan 5. nükteli işaretten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gelecekten verdiği haberler üzerinde duruyorduk. Hem Hazreti Ali radıyallahu anh Hazreti Zübeyir ile seviştiği bir zamanda birbirlerine çok sevgileri, muhabbetleri var. Efendimiz bu Hazreti Ali diyor ki Zübeyir'i göstererek bu sana karşı muharebe edecek fakat haksızdır diyor. Tabi bu savaş sırasında bunlar hatırlanınca tabi onlar çok hemen silahı bırakıp savaşı terk edebiliyorlar. Bunu hatırlayınca tabi. Hazreti Ali Efendimiz de hatırlatıyor. Hem ezvacı tahiratına demiş annelerimize, İçinizden birisi mühim bir fitnenin başına geçecek ve etrafında çoklar katledecek. Ve tembahu aleyhe kilabül haveb. Haveb kabilesinin, Haveb suyu çevresinde yaşayan o kabilenin köpekleri ona havlayacak demiş. Ve Hazreti Ayşe o suyun başına gelince de meseleyi anlamış ve yanlış hareket ettiğini kavramış. İşte şu sahih kat'i hadisler 30 sene sonra Efendimizin haber vermesinden Hazreti Ali'nin Hazreti Ayşe ve Zübeyir ve Talha'ya karşı Vak'ayı Cemel'de ve Muaviye'ye karşı Sıffin'de ve haricilere karşı Harura'da ve Nehrevan'da muharebesi o ihbar-ı gaybinin bir tasdiki fiilisidir. Hem yine Hazreti Ali'ye hitaben Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam senin sakalını senin başının kanıyla ıslattıracak bir adam diye birisini ihbar etmiş. Hazreti Ali o adamı tanırmış. O da Abdurrahman İbni Mülcemül Harici'dir. Peki tanıdığı halde niye müdahale etmemiş Hazreti Ali Efendimiz? Bir edemezdi. Niye? O kaderde takdir edilmiş. Onu önü alınamaz. İkincisi İslam'da şu var, yani bir insan bir suç işlemeden işleyebilir diye cezalandırılamaz.
Hani şimdi makul sebep yok, tehdit algısı falan filan, bunlar boş laflar. Bunlar adaletle, insanlıkla alakası yok. Hazreti Ali Efendimiz'i öldürecek adam. Bunu söyleyen Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Buna rağmen adam bir şey yapmadı diye kalkıp yani bunu öldürelim, bunu bir tarafa hapsedelim, böyle bir şey yok. Dikkat edelim yani. Müslümansak dikkat etmemiz lazım. Makul sebep öyle algıladık. Tehdit algılaması var. Bunlar insanlık değil. Bunlar adalet değil. İslam'a hiçbir zaman için uyan şeyler değil. Bunlardan da ibret almamız lazım geliyor. Kendi katiline haber veriyor. Buna rağmen dokunmuyor yani. Çünkü ortada bir suçu yok. Yani kanun ele bakar. Adamın kalbine, zihnine bakmaz. Böyle bir şey yok. Hem hariciler içinde Züsüdeyye denilen bir adamı garip bir nişanla alamet olarak haber vermiştir ki havarişlerin, haricilerin maktulleri içinde o adam bulunmuş. Hazreti Ali onu hakkaniyetine hüccet göstermiş. Hem mucize-i nebevi'yi ilan etmiş. Bunu biliyorsunuz, Efendimiz böyle birisinden bahsetti. İşte bu haricilerin içinde çıktı. Bunlar haksızdır Peygamberimizin ihbarıyla diye söylemiştir. Hem Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Ümmü Seleme'nin daha diğerlerinin rivayeti sahihasıyla haber vermiştir ki Hazreti Hüseyin Taf yani Kerbela'da katledecektir. 50 sene sonra aynı vakayı ciğersuz, ciğerleri dağlayan o vaka, o olay vuku'a gelip o ihbar-ı gaybiyi tasdik etmiştir. Hazreti Hüseyin ile ilgili Kerbela olayı. Yani bu da gene bu Aşure günlerine denk geldi bir tevafuk. Gerçekten yani orada o yiğitçe, kahramanca bir mücadele var. Bu Efendimizin torunu olduğu biliniyor. Aslında arada o namaz kılsa arkasında uyup namaz da kılıyor karşı taraf. Onu öldürmeye gelenler. Çok enteresan bir şey bu. Ama buna rağmen susuz kalıyorlar. Bir su içmelerine meydan verilmiyor.
Devirler değişir, cevirler değişmez. Bugün de aynı şeyler söylüyor. Bunlara bir bardak su dahi vermeyeceksiniz. Bunlara su dahi vermeyeceksiniz. Aynı şeyler. Ve herkes de biliyor ki efendim aynen Hazreti Hüseyin'in masumiyeti var bu meselede. Yapılan işler ortada, eğitim hizmetleri ortada. Ülkeye, insanlığa hatta kazandırdıkları ortada. Buna rağmen biliyor. Çocuğun da icabında veriyor okullara, üniversite hazırlık kurslarına. Ama gereğini yapmıyor. Yukarıda ne denirse onu yapmaya çalışıyor. Tabii bunların da hesabı ağır olur. Sadece orada Yezid değil, o baş kesenler, bu işe aleti olanlar da Allah huzurunda hesap verecek. Kıyamete kadar da bunlar maalesef çok kötü anılıyor yani. Hani lanet caiz değil ama lanetle anılıyorlar maalesef. Tarihten ibret almamız lazım. Geçmişten ibret almamız lazım. Tarih bir masal değil yani. Kur'an neye anlatıyor olayları? Bu hadisler neye bunları haber veriyor bize? İbret almamız için. Yanlış yapmamak için. Hem mükerreren Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ihbar etmiş ki benim ehli beytim, ali beytim benden sonra yel kavne katlen ve teşrida, katle ve sürgüne maruz kalacaklar buyurmuş. Benim ehli beytim benden sonra katle ve belaya ve nefye, sürgüne maruz kalacaklar. Ve bir derece izah etmiş, aynen öyle çıkmıştır. Peki neden yani? Bunlar Ali Beyt. Bunlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ocağında yetişmiş. Ben ilmin şehriyim, Hazreti Ali o ilmin kapısıdır diyor. Hazreti Ali Efendimizin günümüze kadar hani Kaside-i Celcelutiyesiyle en ince teferruatlara kadar işaretleri var. Büyük bir zat olduğu kesin. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin'in öyle olduğu kesin. Onlardan sonra gelen Cafer-i Tayyarlar ve diğerleri hepsi de çok büyük insanlar. Bunda hiç şüphe yok. Tamam. Peki rahmet-i ilahiye onların yani bu başlarına gelen şeyleri nasıl müsaade etti? Bu bir soru.
Ve herkes için bilhassa onları çok sevdiğini söyleyen, öyle olduğunda kabul ettiğimiz grupların da bunlar üzerinde bir düşünmesi lazım. Neden yani? Allah son derece adil, Allah-u Teala son derece merhametli ama buna rağmen bunlar sürgünlere hedef oluyor. Böyle başlarına kanlı hadiseler de geliyor. Evet, burada üstadımız bu meseleler üzerinde sorularla durmuş bakın. Şu makamda bir mühim sual var ki, denilir ki Hazreti Ali radıyallahu anh o derece hilafete liyakati olduğu ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a akrabalığı, karabeti, amca çocuğu ve harikulade cesaret ve ilmiyle beraber neden hilafette tekaddüm ettirilmedi ve neden onun hilafeti zamanında İslam çok keşmekeşe mazhar oldu? El cevap. Ehl-i Beyt'ten bir kutbu azam demiş ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali radıyallahu anh'ın hilafetini arzu etmiş. İlk halife o olsun diye. Fakat gayipten ona bildirilmiş ki murad-ı ilahi başkadır. Allah'ın muradı başka. Efendimiz de o da arzusunu, kendi arzusunu bırakıp murad-ı ilahiye tabi olmuş. Peki o murad-ı ilahinin hikmeti ve sırrı nedir? Murad-ı ilahinin hikmetlerinden birisi şu olmak gerektir ki Vefat-ı Nebevi'den sonra en ziyade ittifak ve ittihada gelmeye muhtaç olan sahabeler, eğer Hazreti Ali başa geçseydi, Hazreti Ali'nin hilafeti zamanında zuhura gelen hadisatın şehadetiyle ve Hazreti Ali'nin mümaşatsız, pervasız, zahidane, kahramanane, müstahniyane tavrı ve şöhretgir alem şecaati, cesareti, kahramanlığı, yiğitliği itibariyle çok zatlarda ve kabilelerde rekabet damarını harekete getirip tefrikaya sebep olmak katiyen muhtemeldi. Bir de hani yapısı itibariyle. Bir. Hem Hazreti Ali'nin hilafetinin teahhur etmesinin, geriye bırakılmasının, gene halife oldu. Geriye bırakılmasının bir sırrı da şudur ki, gayet muhtelif akvamın birbirine karışmasıyla. Şimdi İslamiyet çok hızlı gelişti. Yani düşünün, Hazreti Osman dönemi ta Palandöken önlerine, ta Oş şehri, Kırgızistan'ın Sahabe kasabası var orada yani. Sahabe efendilerimiz oralara kadar gitmişler.
Çok hızlı bir gelişme oldu yani. Türkmenistan'da sahabe mezarları gördük yani. Efendimizin bayraklarının mezarı var orada. Çok hızlı bir gelişme oldu. Dolayısıyla çok çeşitli milletler işin içine girdi. Çok çeşitli felsefi anlayışa sahip insanlar işin içine girdi. Hazreti Ali'nin hilafetinin geri bırakılmasının, teahhür ettirilmesinin bir sırrı da şudur ki gayet muhtelif akvamın, kavimlerin birbirine karışmasıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın haber verdiği gibi sonra inkişaf eden 73 fırka, 73 anlayış, efkarının, düşünce fikirlerinin esaslarını taşıyan o akvamın içinde ayrı ayrı oralardan çıktı yani. Fitne engiz hadisatın zuhuru zamanında Hazreti Ali gibi harikulade bir cesaret ve feraset, sezgi sahibi, Haşimi bir de o tarafı var ve Ehl-i Beyt, insanların itimat edecekleri Haşimi ve Ehl-i Beyt gibi kuvvetli, hürmetli bir kuvvet lazım idi ki dayanabilsin. Evet, dayandı. Bu çok mühim yani. Başa getirilmemesinin bir hikmeti var. O pervasız, zahidane tavrı. Sonra gelmesinin hikmeti de bu. Bu kadar dağınık anlayışlar nerede toplanabilirdi yani? Onun için hem yiğit kahraman hem de Haşimi Ehl-i Beyt birisi lazım. Feraseti çok ileri olan, ilim şehrinin kapısı olan birisi lazımdı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam haber verdiği gibi ben Kur'an'ın tenzili için harp ettim. Yani Kur'an'ın inişi peygamberimize, sen de tevili için harp edeceksin. Çünkü o karşı taraf ilk inşikak, tefrika çıktığı zaman bir teville, içtihatla hareket ettiler. Yanlıştı tevilleri, isabetsizdi ama neyse gene bir içtihat. Ama Hazreti Ali Efendimiz içtihadında haklıydı, tevilinde haklıydı. Ve dolayısıyla Efendimiz ona diyor ki ben Kur'an'ın tenzili için harp ettim. Sen de tevili için harp edeceksin. Ve öyle oldu yani. Bu haberi de Efendimizin doğrulandı. Hem eğer bir başka hikmet, Hazreti Ali olmasaydı dünya saltanatı Mülûk-i Emeviye'yi, Emevi meliklerini, sultanlarını, devlet başkanlarını bütün bütün yoldan çıkarmak muhtemeldi.
Ama karşılarında Emevilerin rakip kim? Halbuki karşılarında Hazreti Ali ve Ehl-i Beyt'i gördükleri için mecburen halk karşısında da onlara karşı muvazeneye gelmek, bir dengeye gelmek ve Ehl-i İslam nazarında mevkilerini muhafaza etmek için ister istemez baştakiler bozuk olsa dahi Emeviye devlet reislerinin umumu kendileri olmasa da herhalde teşvik ve tasvipleriyle etbaları ve taraftarları bütün kuvvetleriyle hakaik-i İslamiye'yi ve hakaik-i imaniyeyi ve ahkam-ı Kur'ani'yi muhafazaya ve neşre çalıştılar. Yani bak biz İslamiyet'e hizmet ediyoruz diye dengeye gelmeye çalıştılar. Çünkü karşılarındaki rakip kim? Efendimizin evlatları var. Hazreti Ali var, Hazreti Hasan var, Hazreti Hüseyin var, onların çocukları var. Halkın karşısında da biz de dindar işte, İslamiyet'e bak bu kadar hizmet ediyoruz ki ettiler. Bu da bir hikmet. Yüz binlerle müçtehidin, muhakkikin ve muhaddisin, kamilin, yani büyük müçtehitler, büyük kamil hadis dahileri, evliyalar ve asfiyalar yetiştirdiler. Eğer karşılarında Ehl-i Beyt'in gayet kuvvetli velayet ve diyanet ve kemalatı olmasaydı, Abbasilerin ve Emevilerin ahirlerindeki gibi bütün bütün çığırdan çıkmak muhtemel. Bu da bir hikmet. Eğer denilse, neden Hilafeti İslamiye Ehl-i Beyt-i Nebevi'de takarrur etmedi? Halbuki en ziyade layık ve müstahak onlardı. Hep halifeler onlardan gelseydi ya. Efendimiz sülalesinden. El cevap. Saltanat-ı dünyevi aldatıcıdır. Ehl-i Beyt ise hakaiki İslamiye'yi ve ahkam-ı Kur'ani'yi muhafazaya memur idiler. Hilafet ve saltanata geçen ya peygamber gibi, nebi gibi masum olmalı veyahut Hülefai Raşidin ve Ömer İbni Abdülaziz Emevi, Emevilerden Ömer İbni Abdülaziz gibi ve Mehdi Abbasi, Abbasilerden Mehdi gibi harikulade bir zühdü kalbi olmalı ki aldanmasın. Halbuki daha sonra Mısır'da Ehl-i Beyt namına teşekkül eden devlet Fatimi hilafeti Ehl-i Beyt namına oldu. Fatimi zaten Hazreti Fatıma validemiz adına ve Afrika'da Muvahhidin hükümeti ve İran'da Safeviler devleti gösteriyor ki saltanat-ı dünyevi Ehl-i Beyt'e yaramaz. Niye? Ehl-i Beyt'in vazifesi iç onarım.
Yani dış saltanat değil, iç onarım, tamir. Vazife-i asliyesi Ehl-i Beyt'in olan hıfz-ı dini ve hizmet-i İslami onlara unutturur. Halbuki saltanat terk ettikten sonra parlak ve yüksek bir surette İslamiyet'e ve Kur'an'a hizmet etmişler. İşte bak, Hazreti Hasan'ın neslinden gelen aktaplar, kutuplar, hususan Aktab-ı Erba, dört kutup, bilhassa Gavs-ı Azam olan Şeyh Abdülkadir Geylani ve Hazreti Hüseyin'in neslinden gelen imamlar Hüseyin Zeynel Abidin ve Cafer-i Sadık ki her bir birer manevi Mehdi hükmüne geçmiş. Manevi Mehdi, birer manevi Mehdi hükmüne geçmiş, manevi zulmü ve zulümatı dağıtıp envar Kur'ani ve hakaiki imani neşretmişler. Ceddi emcetlerinin, şerefli dedeleri Aleyhisselatü Vesselam'ın birer varisi olduklarını da göstermişler.